Sosyal ve ekonomik kalkınmayı birazdan çok değerli uzmanlarımızın gözünden.
Bugün burada bir yeni planın başlangıcını değil sadece ama aslında İzmir'in planlama tarihindeki yeni bir düşünce biçimini konuşmak, sizlere bunu takdim etmek için, sizlerin görüşlerini de almak için toplandık. İzmir'in planlama geleneği aslında köklü bir geçmişe sahip. Cumhuriyet'in ilk yıllarında 1926-1930 yılları arasında o dönem görev yapan Belediye Başkanı Behçet Uz, kentin yangın sonrası yeniden planlanma ihtiyacını görerek Fransız şehir plancısı René Danger'yi İzmir'e davet etmişti. Danger'in hazırladığı plan, İzmir'in ilk modern şehir planı olarak kentin mekansal gelişimini onlarca yıl yönlendirmişti. 1950'lerin sanayi planları, 1970'lerin bölgesel ölçekli yaklaşımları ve 90'ların da çevre düzeni planları, bunların hepsi kendi döneminin koşullarında bir gelecek tahayyülü kurdular. Bugün bu çalışmaların üzerine çağın gerçeklerine uygun yeni bir zemin koyma hedefindeyiz. Çünkü artık biliyoruz ki planlama yalnızca fiziksel olarak bir mekanın düzenlenmesi değildir. Planlama, ekolojik dengeyi, toplumsal adaleti, ekonomik üretkenliği ve yaşam kalitesini birlikte ele alma sanatıdır. İzmir hızla değişen bir kent. İklim krizi, göç, teknoloji, ulaşım biçimleri, üretim yöntemleri ve hatta gündelik yaşam alışkanlıklarımız da şehirle birlikte değişiyor. Mevcut planlarımız bu dönüşümün hızına artık cevap veremez durumdalar. O nedenle bugün yürüttüğümüz 1/25.000 ölçekli Nazım İmar Planı yalnızca bir revizyon değil, aslında kentin geleceğini yeniden okuma girişimidir. Bu plan İzmir'in toprağına, suyuna, havasına, ekonomisine ve kültürüne bütüncül bir biçimde bakmayı hedeflemektedir. Yalnızca yeni yollar, yeni konut alanları, sanayi bölgeleri önermiyor olacak bu plan. Aynı zamanda şehrin yaşamını yeniden tanımlayacak. Bu süreci biz üç zamanlı bir yaklaşımla kurguladık. Dünü anlamak, bugünü çözümlemek ve yarını birlikte tasarlamak. Dünden öğreniyoruz çünkü bu kentte alınan her karar bir sonrakinin zeminini hazırlıyor. Bugünü inceliyoruz çünkü veriye dayalı karar vermek hatadan dönmenin aslında en kısa yolu. Ve yarını hayal ediyoruz çünkü planlama dediğimiz şey aslında geleceğin adaletini bugünden kurma çabasıdır. Belediyemizin imar birimleri ve İzmir Planlama Ajansımız birlikte bu planı daha güçlü ve daha güvenilir bilgiler üzerine inşa etmek için çalışıyorlar. Bu planın arkasında yalnızca teknik bir çalışma değil, bilimsel veriye dayalı, katılımcı ve öğrenen bir yaklaşım mevcut. İzmir Planlama Ajansı, geçmişin verisini toplayan, bugünün fotoğrafını çeken, geleceğe dair senaryoları üreten bir araştırma ve analiz merkezi olarak bu plana en önemli katkıyı veren birimlerimizden birisidir. Nazım İmar Planı 2054'ü farklı kılan şey kullandığı yöntemdir. Klasik, statik plan anlayışının yerine senaryo temelli ve öğrenen bir yaklaşımı getiriyoruz. Bu yaklaşımda şehir sabit bir tablo değil, sürekli gelişen bir ekosistem olarak ele alınıyor. Çalışma süreci tohum, ürün, hasat döngüsüyle ilerliyor. Her evrede veriden öğreniyor, paydaşlarla test ediyor, geri bildirim alıyor, gerektiğinde plan kararlarını güncelliyoruz. Bu sayede plan masa başında tamamlanan bir belge değil, kendini sürekli yenileyen canlı bir sistem haline geliyor. Bu planın vizyonu yalnızca 2054 yılıyla sınırlı değil. 2030 taahhüdümüz, 2054 planımız ve 2074 vizyonumuz birbiriyle bağlantılı 3 ufuk oluşturuyorlar. 2030 ufku kentte somut dönüşüm adımlarını belirliyor. 2054 uzun vadeli mekansal stratejileri kuruyor. 2074 vizyonu ise İzmir'in Akdeniz'de iklimle, doğayla ve insanla uyumlu bir model şehir olma hedefini tanımlıyor.
Bu planın merkezinde büyüme değil, iyi olma hali kavramı var. Kenti yalnızca ekonomik göstergelerle değil, sağlık, kültür, eşitlik, erişilebilirlik ve ekolojik dengeyle ölçüyoruz. İzmir'in geleceğini doğayla uyumlu, adil, üretken ve dayanıklı bir kent modeli üzerine inşa ediyoruz. Bu değerleri sadece hedef olmaktan çıkarıyor, plan kararlarının ölçütü haline getiriyoruz. Sürecin en önemli bileşeni ise katılım. Planlar artık sadece teknik ofislerde değil, laboratuvarlarda, atölyelerde, üniversitelerde, mahallelerde, yani bilginin ve yaşamın olduğu her yerde şekilleniyor. Her yurttaşın, her kurumun katkısı planın doğruluğunu artırıyor. Buna yürekten inanıyoruz. Bu aynı zamanda İzmir'in demokrasi kültürünün de bir gereği. Değerli konuklar, Nazım İmar Planı 2054'ün lansmanı başka bir şeyin bitişi değil, aslında gerçek bir başlangıç. Bu çalışma İzmir'in uzun soluklu yolculuğunda ortak bir pusula işlevi görecek. Biz bu planı bir belge olarak değil, yaşayan bir sözleşme olarak görüyoruz. Kentle, doğayla ve birbirimizle yaptığımız bir sözleşme. Bu sözleşmeyi yaşatmanın yolu da birlikte düşünmekten ve birlikte üretmekten geçiyor. Ben bu sürecin İzmir'in yalnızca fiziksel değil, zihinsel sınırlarını da genişleteceğini düşünüyorum. İzmir'in 2054'e ve oradan 2074'e uzanan yolculuğu başladı. Bu yolculuk hepimizin yolculuğudur. Hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
İzmir 3 kere kurulmuş bir kent. Bu süreklilik çok önemli. Kentin bu dirençliliği ve sürdürülebilirliği kentin tarihinden kaynaklanıyor. Savaşlar, salgınlar, hastalıklar, iklimsel olaylar, bunların hepsi etkilemiş. Ve kentin tüm bunlara rağmen ayakta kalması bugün bizim övündüğümüz, gurur duyduğumuz İzmir'in bu 8500 yıllık tarihinin aslında ne kadar çetin olduğunu da bir yandan gösteriyor. İzmir için Körfez ve etrafına sıkışan bir kentten zaman içinde genişleyen, yayılan ve metropol karakter kazanan bir duruma doğru geçtiğini görüyorsunuz. Kentin bıraktığı ayak izi. Bu ayak izi konusunu önemsememiz gerekiyor. Biz kentleşme için doğal alanları aslında yapılaşmış alanlara dönüştürüyoruz. 80 yıllık bir periyotta 17 kat büyüdüğünü görüyorsunuz kentin ayak izinin. 45 yılda ise çok daha etkisi çok daha yüksek, 40 kata kadar mevcut lekenin genişlediğini görüyorsunuz. Şimdi bu bizim için üzerinde düşünülmesi gereken bir şey. İzmir, sadece İzmir değil, kent bölgesiyle yani Manisa ile Aydın'la Balıkesir'le günlük ilişkileri olan bir hinterland olan kentten bahsediyoruz. Bugünün planı, bugünün problemleriyle tabii ki ama geleceğin sorunlarını da ya da potansiyellerini de öngörerek şekillenmek zorunda. Yeni plan için bir sadece fiziki bir plan değil, zihinsel ve ekonomik bir dönüşüme de ihtiyacımız var. Onun parametreleri de bunlar diye düşünebiliriz. Çufkumuzda 2030, 54 ve 74 var. Şimdi nasıl bir şehircilik anlayışıyla, yaklaşımıyla hareket ediyoruz? Buna iyi yaşam şehirciliği diyebiliriz. İklim konusu. Bu da kaçınılmaz olarak hayatımızın bir tarafında duruyor. Dirençli olabilmek, bu bizim ikinci meselemiz olarak karşımızda duruyor. Bir anlaşmak için karşılıklı sizinle bir dil oluşturmamız lazım ve bu dili, bu benim dilim olmaması gerekiyor. Sizin de olmaması gerekiyor. Kolektif bir ortak dil oluşturmamız gerekiyor. O yüzden bir kent alfabesi diye bir araç oluşturduk. Şimdi bu araç neyi söylüyor aslında bize? A'dan Z'ye biz İzmir'de bu planı oluştururken nasıl bir yaşama biçimiyle buna bakacağız? Yapacağımız plan da bunları içerecek şekilde olacak. Bu çalışmayı şimdi bu plan tanıtım toplantısından sonra yaygınlaştıracağız. Konut için bir alfabe yapabiliriz. Ulaşım için bir alfabe yapabiliriz. Sanayi için bir alfabe yapabiliriz. Bütün kent için bir alfabe yapabiliriz. Yani aslında üzerinde konuşacağımız ortak dili oluşturmamız gerekiyor.
Yaklaşık bir yılı aşkın bir süredir bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Veri toplamak kapsamında oldukça sancılı bir süreçten geçtik. Ama bayağı bir kurumdan verileri topladık. Bu kapsamda analizlerimizi, sentezlerimizi yaptık. Dedik ki bir planımız var. Neden yeni bir plan tekrar yapıyoruz? Kentlerimizin daha yaşanabilir, dirençli, refah seviyesi yüksek bir şehre kavuşması. Bunu iyi olma hali olarak açıklıyoruz. Bu sadece insan kaynaklı iyi olma hali değil, insan, hayvan ve çevre bakış açısıyla bir iyi olma hali. Koruma kullanma dengesi içerisinde yaşam kalitesinin yükseltilmesi ve çoklu krizlere dirençli kılınması, adil, eşit, kapsayıcı bir ortamda, katılımcı bir anlayışla kentimizin tüm aktörleriyle, paydaşlarıyla ve danışma grubumuzla birlikte hazırlayarak Nazım İmar Planımıza ulaşmayı hedeflemekteyiz.
Biz şu an İzmir'le ilgili yapılacak bir planlama sürecinde henüz nasıl bir yol izlemeliyiz, nasıl bir yaklaşımla ilerlemeliyizin arayışı içerisindeyiz. Bu arayışta İzmirliler nerede? İnsanlar bu sürecin bir parçası haline nasıl gelecekler? Bu çok önemli bir soru. Katılım bir yaşam biçimi, bizim planlamamızda kaçınılmaz yeni bir boyut oluşturuyor. Gelecek çok katmanlı, karmaşık. Nasıl planlayacağımızı bilmiyoruz. Belki de sığınabileceğimiz en güvenli liman insanlarda yükselen bu yeni katılım algısı ve deneyimi meselesidir. Bir güven ekosistemi yaratan bir şey olması gerekiyor her şeyden önce. İnsanlar birbirine güvenmezlerse katılımda varlar ama sonuçta yoklar. İzmir'se söz konusu olan, koca İzmir metropoliten alanıysa burada katılım dediğimiz şey ne menen bir şey olacak? İzmir'de katılımla ilgili dört temel boyutun tartışılması önemli gibi görünüyor. Bir şehircilik stratejisi olarak katılımı tartışmak, bir kent yönetimi yaklaşımı olarak katılımı tartışmak, bir iyi olma hali stratejisi olarak katılımı tartışmak ve bir yurttaşlık ve toplumsallaşma projesi olarak katılım acaba bir anlam taşıyabilir mi diye tartışıyoruz. Bir katılımcılık ekosistemi oluşturmak mecburiyetindeyiz. Akıntıya karşı katılımın ölçeğini büyütmek ve kapsamını İzmirlileştirmek gibi bir şeyle yola çıkmak gerekiyor bu planlama sürecinde diye düşünüyoruz. Kendilerine en değerli cümlelerini almak üzere söz vereceğimizi ve hızlı bir ufuk turu yapacağımızı aktardık önceden.
Herkese merhabalar. Ben Profesör Mimarlık Bölümü Rektör Yardımcısıyım. Çok teşekkür ediyorum herkese. Ve bu katılımcı sürecinde çok değerli olduğunu vurgulamak istiyorum.